Saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geldi hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla? Ya, yansın geceler, pelin su eceler bitince
Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'ler deyip gece niyetsiz saçma sapan tavırlar. Nişantaşı, Ortaköy, Bebek, Beşiktaş yanıyor gecelerim burada. Nasıl bir dava, her şey para ama yaramıyor.
Hadi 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 hadi. Alayım mı seni gece düşelim barlara. Geceler pelin su eceler bitince paralar neredeler? Ezelim paraları hunharca, içelim biraları saçalım.
Bizi bir düşürmelerde kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be, gel de. Suç ortağı lazım, anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin de şehri takılıp kaşa göze gidecek hep araya. Garibanı düşecek gece sokağa gelecek karayı. Saydım bunu da yokluğa saydım alacaktık. Saydım bunu da yokluğa saydım alacağımız olsun. Ona buna bu nasıl aşk be, gel de bana bir gel de. Koş.